Sıklar birazcık.
Bunun hepsini diyecek misin? Ha?
Çık çık saklasaydın bana öyle bakmasaydın.
Oo.
Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtır
Güzel olmuş lan başı.
yine yansın her şey. Çık çık bana öyle
Saklasaydın bana öyle bakmasaydın.
Keşke tanımasaydım, saydın ne olurdu.
Sor.
Burası çok güzel.
Ay.
Yine yansın her şey.
Bir de şuraya.
Oğlum bayağı iyi olmuş lan şarkı.
Şuraya Sılaryo ya. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Zırt. Şimdi bu şarkı Mert'e söyledim ama neyse direkt dinleteyim sana, tamam mı? Bakalım.
Allah geliyor.
Çık çık saklasaydın bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtı sor bulur aşk her şey. Çık çık saklasaydın bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, öyle
Sardı mı dostum bu?
Evet, şu an şarkıyı hissediyorum.
bakmasaydın. Keşke tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu.
Yapma. Sonunda çok güzel bir yer var.
Neden inandım kaldım bu çukurda hep, tüm içimdekileri dökene dek.
Bitmiyor da.
Var mıydı sence başka seçeneğim? Bir gün öleceğim seni düşünerek. Üzülme hiç, gülümse tek. Kadınmış gibi bak gözlerime. Süzülmeliyim gökyüzünde hep. Ölene dek seni seveceğim.
Allah Allah. Orada bitiyor. Son söz vurucu dostum.
Dostum.
Vuruldum.
Yapma be.
Güzeldi.
Ne diyorsun?
Sevdim ben.
Bu enerjiye birazcık benim için garip bir şarkı ya.
Vibe'ı çok güzel bir şarkı.
Evet ve ismi belli değil, tamam mı şarkının? Ve ben Mert'ten de aldım. Şimdi sana da soracağım. İki tane fikir var aklımda. Şarkının adı ya Keşke Tanımasaydım olacak ya da Ölene Dek olacak.
Tamam.
Ama başka bir önerim varsa buna da açığım.
Ölenindeki ya. Daha vurucu bence.
Hadi be.
Evet.
Gönlüm birazcık Keşke Tanımasaydım ağır basıyor.
Keşke tanımasaydım çok uzun.
Arkadaşlar.
Ölene dek tam böyle tok bir şey bence. Ahmet Can Dündar.
Allah.